Verdiğiniz zaman biz ilkesel olarak şöyle bir şeyimiz vardır, kararımız vardır. Yani seçim sandıkta kazanılıyor. Seçim sandıkta kazanılıyor ama onun öncesinde yapmanız gerekenleri yapmazsanız neyin ne olacağı hiç belli olmaz. En ufak bir yanlışlıkta seçimde olumsuz sonuç alınabilir.
Şimdi gözler de tabii İstanbul'da, İstanbul'un hem büyükşehir seçiminde hem ilçelerde de kıran kırana mücadeleler var. Şimdi Pendik'te evet AK Parti'nin eli güçlü. Geçen seçimde de tabii ittifaklar vardı. Bu sefer ittifak da yok. Bir kere çok aday var mı? Yine Pendik'te de var mı? Yani çünkü neredeyse bütün ilçelerde o kadar çok aday var ki.
Şöyle. Doğru. Pendik'te de çok adaylı bir seçime gidiyoruz. Sadece DEM bizden aday çıkarmadı. Diğer siyasi partilerin tamamı şu anda adaylıklarını gösterdiler. Arazi çalışmalarını devam ettiriyorlar. Dolayısıyla parçalı bir seçim dönemini beraber yaşıyoruz Pendik'te. Diğer birçok ilçede olduğu gibi.
Şimdi Pendik 800 bine yakın nüfusu var değil mi? İstanbul'un
750 bin nüfusu vardı. Son sayımlara göre 743 bin oldu.
743 bin.
743 bin.
Ama bu ne kadar sürede arttı böyle? Yani son 5 yıl içindeki artış seyri ne?
Şöyle %2.1 mesela 2019'dan 2020 senesinde %2.1 artışı gösterdi. Ama onun haricinde %1 civarında, %1,5 civarında her yıl artış gösteriyor. Ama ilk defa bu 2023 senesinde 6 bin civarında bir nüfus azalması oldu ve 750 binden 743 bin küsüre şu anda nüfusumuz indi. Ama şöyle bakıyoruz, yani biz yeni bir yerleşim yeri alanlarımız çok miktarda var. O planların çalışmalarını bitirmek üzereyiz. Bitirdikten sonra yeni yapılaşmalar olduktan sonra nüfusun biraz daha artmasını beklentimiz var. Çünkü doğal olarak binalar yenileştiği zaman nüfus yoğunluğu da artmış oluyor. O artma sonucunda da yani bir 15-20 yıl içinde belki 1 milyona dayanacak bir nüfusu bekliyoruz Pendik'te. Biz de zaten bütün projelerimizi böyle günlük hesaplar için değil, 20 yıllık, 30 yıllık, hatta 50 yıllık planlamalara göre yapıyoruz ki vatandaşın talepleri gelmeden önceki taleplerini karşılayıp onlar rahat bir ortamda hayatlarını devam ettirsin şeklinde.
Şimdi bu söylediğiniz çok önemli Sayın Başkan. Şöyle, şimdi bizde şöyle bir alışkanlık oluyor. Genelde yeni konut bölgeleri açılıyor, yeni alanlar. Oraya yüzlerce, binlerce yeni konut yapılıyor ama altyapı sonra geliyor.
Evet.
İşte ulaşım projeleri, altyapısı, her türlü donanımı sonra geliyor. Bu bakımdan önemsedim söylediğinizi.
Doğru, doğru.
Yani öncelikle altyapıyı yapıp hazırlayıp ondan sonra yeni konut projelerini açıyoruz.
Esra Hanım, bizim 94 senesinden beri bizim hareketimizin temsilcileri Pendik'te belediye başkanlığı ve belediye yönetimini yönetiyorlar. 94 senesinden sonra bizim şu anda Sabiha Gökçen'e yakın olarak gördüğümüz Yenişehir ve Çamlık mahalleleri olarak adlandırdığımız mahallelerde belki 94 senesinde, 2000 senesinde hiçbir yapılaşma yoktu. Neden yapılaşma yoktu? Çünkü plan yapılmamıştı. Bizim yönetimdeki arkadaşlarımız o zaman plan çalışmalarını yaptılar.
Hakikaten modern bir kentleşmenin örneklerinden bir tanesini Yenişehir ve Çamlık mahallelerimize gerçekleştirildi. Şu anda mesela orada bizim vatandaşlarımızla görüştüğümüz zaman işte yolların genişliği rahat, yeşilliği bol, eğitim alanı bol, sağlık alanı, spor alanı rahat olan bir bölge. Dolayısıyla biz altyapıyı önce götürdüğümüz zaman zaten sorunlar da ortadan kalkmış oluyor ama eski yerleşim yerlerinde maalesef bu hassasiyet gösterilmediği için maalesef hem kentsel dönüşümle ilgili hem altyapı ile ilgili hem üst yapı ile ilgili ciddi sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz.
İmar sorunu var mı? Yani imar planı olmayan yerler var mı? Yani İstanbul'un birçok ilçesinde var. Sizin komşu ilçelerinizde de çok var.
Var.
O yüzden soruyorum.
Var.
Özellikle Pendik gibi yeni yerleşim alanı olan yerlerde rastlıyoruz bu problemlere.
Biz 2019 tabii.
Tapu sorunları, mülkiyet problemleri.
Evet. 2019 senesinde göreve başladığımız zaman biz teknik arkadaşlarla bir oturduk, karar verdik. Bu kararımız şuydu: özellikle mülkiyetle ilgili, planla ilgili, uygulamalarla ilgili meseleyi 2 yıl içinde, 3 yıl içinde en azından yoluna koymayla ilgili bir karar aldık ve çok ciddi bir çalışma yaptık. Pendik'in neredeyse her noktasında plan çalışmalarımız toparlandı ve şu anda Pendik'in tüm sınırları içinde 3 milyon 632 bin metrekare alanda plan çalışmalarımız son noktasına geldi. Yani 5-6 ay içinde Pendik'te mülkiyetle ilgili, imar uygulamalarıyla ilgili hiçbir sorun kalmayacak ve biz bu noktada hakikaten şu anda Pendik'in %95'ini planlamış vaziyetteyiz, bitmiş vaziyette.
Yani bu da dönüşümü kolaylaştıracak.
Kesinlikle işte zaten
Çünkü dönüşümün önündeki en büyük engel işte tapu sorunları, mülkiyet problemleri, işte hukuki sorunlar vesaire.
doğru. Aslında kentsel dönüşümle ilgili yerel yönetimlerin en önemli görevi budur. Yani plan, mülkiyet ve imar uygulamalarının bitirilmiş olması. Şu anda Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve işte Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Murat Bey bu konuyla ilgili çok ciddi bir kampanya başlatıyorlar. Bununla ilgili biz özel bir yasa çıktı. Bu yasanın şu anda hatta mesajlar da çekilmeye başlandı. Onunla ilgili çalışmalar şu anda altyapısı oluşturulmuş vaziyette. Ama bu kampanyayı yaptığınız zaman eğer yerel yöneticiler olarak siz plan, mülkiyet ve uygulama çalışmalarını yapmamışsanız bu kampanyanın hiçbir anlamı kalmıyor. Şimdi işte biz
Altyapısı hazır değilse zaten önü tıkalı oluyor.
kesinlikle öyle. Biz ama bu noktada şu anda Pendik'te %95'in planlamış bir vaziyetteyiz ve bu kampanyanın tamamını şu anda uygulayacak bir ilçe olarak önümüzdeki dönemi süreci yöneteceğiz inşallah.
Peki o kampanya nasıl uygulanacak diye sorayım o zaman. Şimdi öncelikle bize bir mevcut konut stokunu, yapı stokunun fotoğrafını da bir anlatırsanız.
Evet.
Yani yüzde kaçının dönüşmesi gerekiyor? Sanıyorum artık 2000 öncesi yapıları dönüşecek diye kabul ediyoruz. Böyle bir ön kabul var galiba.
Doğru. Doğru, doğru.
Yani Pendik'teki durum ne, mevcut durumun tabloyu bir anlatın bize lütfen öncelikle. Sonrasında da ya siz nasıl, hangi yolla, hangi projeyle ilerleyeceksiniz?
Şöyle söyleyeyim. Dediğimiz gibi biz yerel yöneticiler olarak altyapısını oluşturmuş vaziyetteyiz şu anda. Pendik'in yapı stoğu ile itibariyle baktığımız zaman 2000 yılından önce, 99 depreminden önce yapılan yapı stoğumuz maalesef %46'larda. Çok ciddi bir orandan bahsediyoruz. Toplamda Pendik'te 343 bin bağımsız bölüm var. Bu bağımsız bölümün %46'sı maalesef 2000 senesinden önce yapılmış olan ve muhtemel riskli binalar statüsüne giren. Tabii bunun işte zeminine bakacaksınız, binanın yapılmasına bakarsınız, kat yüksekliğine bakarsınız. Bu değişebilir bu oran. Ama İstanbul'un genel itibariyle baktığımız zaman, şu andaki verilere baktığımız zaman 650 bin acil değişmesi, dönüşmesi gereken yapı var. Pendik'te de bu noktada evet bir şeyimiz var, çalışmamız var. Ama öncelikli olarak bizim çarşı olarak adlandırdığımız bölgemiz var. Zemin itibariyle de kötü bir alanımız var. Bu ile ilgili biz plan çalışmalarımızı bitirdik. İnşallah bu yeni dönemde hem inşallah Murat Kurum Başkanımızla hem Çevre Şehircilik Bakanlığı ile ortak işbirliği halinde çarşının dönüşmesiyle ilgili öncelikli yerlerimizden bir tanesi. Onun haricinde biz zaten bununla ilgili çalışmaya başladık. Şu anda Taşlıbayır bölgesi olarak adlandırdığımız Orta Mahalle ve Dumlupınar Mahallemizde daha önceki dönemden başlayan yaklaşık 1 milyon 50 bin metrekarelik alanda rezerv bölge ilan etmek suretiyle orada kentsel dönüşüm çalışmalarında 142 bin metrekare ilk etap olarak çalışmalarımıza başladık.
Orası rezerv alanı ilan edildi.
Evet, rezerv alanı ilan edildi.
Bu yeni son kentsel dönüşüm yasasıyla beraber mi?
Yok, önceden zaten yasa çıkmıştı ama bu kampanyaya onlar dahil değil.
Önceden.
Şimdi yeni süreçte dahil olacaklar. Dolayısıyla o 1 milyon metrekarelik alandaki kentsel dönüşüm alanında ilk etapta 142 metrekarelik alanda şu anda inşaatlar yükselmeye başladı. Muhtemelen bu yılın sonunda ve önümüzdeki yılın başında daireler orada vatandaşlarımıza teslim edilecek. Ayrıca ikinci etapla ilgili şu anda müracaatları alıyoruz. İkinci etapla ilgili çalışmalarımıza başlayacağız.
Peki Sayın Başkan, bu kentsel dönüşümde sizin kırmızı çizgileriniz var mı? Yani kat sınırınız var mı? Ya da mesela bazı belediyelerde şu uygulamalar oluyor. Mesela 1+1'e izin verilmemesi gibi bazı uygulamalar var. Sizin bu kentsel dönüşümdeki kırmızı çizgileriniz var mı? Merak ederim.
Ya şöyle, aslında onlar belirlenmiş vaziyette. Biz şimdi hangi bölgede kaç kat olacakla ilgili mesele zaten Cumhurbaşkanımızın bu konuda kesin bir şeyi var, kararı var. Özellikle yükseklik anlamında dikkat edilmesi gerektiğiyle ilgili kararı var. Biz de yatay büyümeyle ilgili kararımızı da uygulamaya çalışıyoruz. Şu anda bu noktada Pendik'te bu konuda sıkıntı yaşayacağımız bir bölgemiz yok.
Sizin zaten yatay mimariyle ilgili bir dezavantajınız yok galiba. Yani arsa bakımından söylüyorum.
Yok. Şöyle, tam o kadar değil ama biraz daha şanslı olduğumuzu söyleyebiliriz. Ama bu noktada ya
Yani çok merkezi ilçelere göre, yoğunluğun çok fazla olduğu ilçelere göre.
tabii kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Bizim yani sadece siteleşmeyle ilgili konularda yükseklik konusunda bazı sıkıntılarımız yaşanabilirdi ama şu anda onların tamamı karar verilmiş vaziyette ve şu anda bizim Pendik'te, Pendik ilçe sınırları içinde katla ilgili dikey büyümeyle ilgili bir sorunumuz yok. Ama inşallah önümüzdeki dönemde bu yatay büyümeyle ilgili ilkesel kararımızı uygulayarak inşallah mesela bizim işte Gecekondu bölgesi olarak adlandırdığımız Ertuğrul Gazi Mahallemizde, Çınardere Mahallemizde, Güllü Bağlar Mahallemizde ve Kavakpınar'ın Gülyalı Caddesi dediğimiz bölgemizde bu kentsel dönüşümle ilgili plan çalışmalarımız son aşamaya geldi. Öncelikli olarak da buradan başlamak üzere kentsel dönüşümle ilgili bu yarısı bizden kampanyasını da Dahil ederek vatandaşlarımızın binalarının yenilenmesiyle ilgili süreci hızlı bir şekilde inşallah başlatmak istiyoruz biz de.
Önceliğiniz parsel bazlı mı, ada bazlı mı?
Bizim şöyle mesela merkezde sıkıntımız var. Şöyle sıkıntımız var, otopark sorunumuz var. Otopark sorunu olunca, evet, otopark sorunu olduğu için orada biz şöyle bir şey yaptık.
O sorun olmayan hiçbir yer yok herhalde.
Eğer ada bazlı dönüşüm olursa orada avantajlar sağladık şeylere, mülkiyet sahiplerine, arsa sahiplerine. Dolayısıyla hem otopark meselesini çözmüş olacağız hem de vatandaşın binasının yenilemesine ekonomik olarak katkı sunmuş olacağız. Ama diğer bölgelerde böyle bir sorunumuz yok. Parsel, vatandaş isterse parsel bazlı dönüşüm yapabilir, isterse ada bazlı dönüşüm yapabilir. Ona göre kararını kendisi verecek.
Ya ada bazlı dönüşüm tabii asıl kentsel dönüşüm dediğimiz şey ada bazlı oluyor galiba.
Evet, doğru.
Çünkü öbürü binayı yıkıp yenilemek oluyor.
Doğru, doğru.
Çünkü hani şehre katan işte otoparkı, işte sosyal donatısı, sokakların darlığı aynı kaldıktan sonra aslında şehre pek de bir şey katmıyor. Belki bir parça depreme karşı güçlendirmiş oluyor ama
Şöyle yani şöyle söyleyeyim.
ada bazlının da şöyle mi bir dezavantajı var? Yani çok fazla vatandaşın, çok fazla mülk sahibinin aynı noktada buluşması, o da kriz yaratıyor galiba, değil mi?
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü orada anlaşma konusunda da sıkıntılar yaşanabiliyor. Yani çok hisseli, çok hisse sahipli vatandaşlarımız bir araya gelmesi hakikaten zor olabiliyor. Bazen hatta kangrene dönüşebiliyor. O yüzden vatandaşı bu konuda biraz serbest bırakmakta fayda var. Çünkü başka sorunlarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz.
Çabuklaştırmak için.
Şimdi bununla ilgili işte %50 artı 1 düzenlemesi de geldi.
Evet.
Dolayısıyla 3'te 2 çoğunluktan ziyade 50 yarısından bir fazlasıyla beraber anlaşma sağlamak suretiyle o biraz daha kolaylaştırıldı. İnşallah önümüzdeki dönemde bu konuyla ilgili ciddi bir ben ivme kazanılacağını düşünüyorum kentsel dönüşümle ilgili.
Yani kentsel dönüşüm tabii ki sizin de önceliğiniz olacaktır herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani artık büyük kentlerin, büyük şehirlerin tüm yerel yöneticileri gibi ama şimdi kentsel dönüşümün haricindeki projelerinizi de sormak isterim yeni dönem için vaatlerinizde. Ben şimdi beyannamenize baktım, beyannamenizi paylaştınız geçtiğimiz günlerde. 705 projeyi hayata geçirdim diyorsunuz bu 5 yıllık dönemde.
Evet, evet.
Ne kadar vaat etmiştiniz, ne kadarını yaptınız?
Şöyle söyleyeyim, biz 2019 seçim beyannamemizi hazırlarken 134 civarında projemiz vardı. Bunun bir kısmını Büyükşehir'le beraber yapmamız gereken projeler vardı. Bir kısmını bakanlıklarla beraber yapacağımız projelerimiz vardı. Bir kısmını da belediye bütçesiyle yapmamız gereken projeler vardı. Biz maalesef Büyükşehir'le yapacağımız projelerde inkıtaya uğradığımızı söyleyebilirim. Bunu maalesef söyleyebilirim.
Hepsi Burada'nın marka günlerinde elektronik ürünlerde peşin.
İlçe belediyesi olarak yapmamız gereken, bütçemizle yapmamız gereken projelerin tamamını gerçekleştirdik. 2-3 tanesini projesini gerçekleştiremedik. Orada da mülkiyetle ilgili hukuki bir sıkıntı olduğu için gerçekleştiremedik. Ama onun haricinde bizim beyannameye koymadığımız, geçen işte lansmanını yaptık. Ben de hakikaten rakamlar ortaya çıkınca biraz şaşırdım. 705 tane irili ufaklı projeyi biz devreye aldığımızı gördük. Hakikaten bununla ilgili şöyle söyleyeyim Esra Hanım, biz
Aslında bu kadar vaat etmemiştim diyorsunuz.
etmemiştik o kadar ama yani o kadar bir sinerji oluştu ki ilçemizde ve belediye yönetimimizde bunlar hakikaten ihtiyaç olduğu için de ve biz de gönülden bunları yapma arzusu olduğu için yeni projeler çıktı, ekstra projeler çıktı. Onları devreye aldığımız zaman hakikaten devasa bir proje adedi ortaya çıkmış oldu. 705 tane. Şöyle söyleyeyim, biz 5 yıldan beri ortalama bütçemizin %45'ini yatırımlara ayıran bir belediyeyiz. 2023 senesinde sadece %49'unu, bütçemizin %49'unu yatırımlara ayırmışız.
Şimdi yatırım demek bir anlamda da borç demek, değil mi? O bakımdan nasıl?
Yok, yani borçlanarak şu anda onu da söyleyeyim o zaman, o yanlış anlama olmasın. Şu anda Pendik Belediyesi'nin kamuya veya özele vadesiz gelmiş bir kuruş borcu yok. Biz borcumuz yok. Borcumuz olmadığı halde İstanbul'da belki en fazla yatırım yapan ilçe konumundayız. Bütçemizin dediğimiz gibi %45'ini yatırımlara ayırmış vaziyetteyiz.
Öz kaynaklarla mı?
Kesinlikle öz kaynaklarla. Zaten sağ olsun merkezi yönetimden çok ciddi kaynak geliyor. Yani bu sadece bize endeksli olan bir şey değil. Tüm ilçe belediyelerine, büyükşehir belediyelerine belki beklentimizin üzerinde gelir kaynakları geldi. Ama onun haricinde biz Pendik Belediyesi olarak da kendi öz kaynaklarımızı üreterekten de yatırıma döndürmeye çalışıyoruz. Bu noktada mesela sosyal devlet belediyecilik anlamında da biz çok ciddi bir bütçe ayırdık. Bütçemizin ortalama 5 yıldan beri %8'ini sosyal yardımlara ayıran bir belediyeyiz. Yani rakamsal olarak ifade etmek gerekirse 5 yılda 1 milyar 600 milyon lira sosyal destek verdik vatandaşlarımıza.
Bütçenin kaçı dediniz? Yüzde kaçı?
%8'i.
%8'i.
Yani normalde bu diğer belediyelerde çok daha düşük oranlarda olabilir ama biz Pendik Belediyesi olarak böyle bir tercihte bulunduk ve hakikaten bu konuda sosyal belediyecilik anlamında üst seviyede hizmet verdiğimizi ifade edebilirim.
Fark yaratan bu oluyor galiba, değil mi? Sosyal belediyecilik, sosyal yardımlar.
Evet.
Biraz önceki konuğumla da Sayın Başkan'la da konuşurken bu konuya değindik. Gerçekten birbirlerine belediyelerin arasındaki fark burada mı ortaya çıkıyor? Yani artık geldiğimiz noktada diyeyim.
Tabii ben
Çünkü artık belediyeciliğin çıtası başka bir yerde ya. Şimdi işte asfalttır, yoldur, sudur.
Doğru.
Onlar artık zaten hani klasik, onlar yapılması gerekli olan, zorunlu olan hizmetler ama şimdi artık çıta başka bir yere geldi.
Sosyal belediyecilik çok öne çıktı galiba.
Şimdi aslında şöyle, biz şöyle, yani AK Parti belediyeciliğinin aslında üç temel özelliği vardır. Bunlardan bir tanesi yatırım yapacaksınız, mutlaka yatırım olacak. İkincisi sosyal belediyecilik anlamında hakikaten ciddi bir katkı sunmanız lazım. Üçüncüsü de halkla ilişkileriniz yüksek olacak. Bizim üç tane konuda, ana konuda AK Parti belediyeciliğinin özellikle bu şeyi vardır, bu özellikleri vardır.
Halkla ilişkiler dediğiniz yani vatandaşın size ulaşabilir olması.
Halkın içinde olacaksınız. Kesinlikle ulaşım olması. Yani gerekirse vatandaşın ayağına gitmeniz, bu ayağına gitmeniz sadece şey değil aslında. Yani onların ziyaret etmek değil, ziyaret etmek bir tarafta var ama onun haricinde bir noktada da vatandaşın taleplerini de alıyorsunuz, önerilerini de alıyorsunuz ve o önerilere göre siz aslında yol haritanızı da belirliyorsunuz. O yüzden bu üç temel konuda AK Parti belediyeciliğinin çok önde olduğunu ve ilkesel karar olarak bunu uyguladığımızı belirtmek lazım.
Yani şimdi artık vatandaşın herhalde şöyle beklentisi de yükseldi. Yani belediye başkanının sizi gördükleri zaman karşılarında bilmiyorum beklentilerine, isteklerine onu da soracağım. Yani sahada artık şimdi seçim çalışmasında sürekli sahadasınız her dakika. Ne istiyorlar, ne bekliyorlar özellikle gençler ama benim gördüğüm iş de istiyorlar, aş da istiyorlar belediye başkanından artık. Yani klasik belediyecilik hizmetleri değil. Bu bakımdan yani sizin ciddi bir nüfusunuz var, genç nüfusunun da hatırı sayılır olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Doğru, doğru.
Dolayısıyla gençlere yönelik aslında ne vaat ediyorsunuz onu merak ediyorum.
Şöyle söyleyeyim, biz bu dönemde Pendik tabii nüfus itibariyle baktığınız zaman işte 750 bin nüfus olarak sayarsak 25 yaşın altında yaklaşık 220 bin tane gencimiz var. 143 bin tane öğrencimiz var.
25 yaşın altında
Evet, 220 bin gencimiz var.
220 bin çok ciddi bir rakam.
Evet, 143 bin öğrencimiz var. Biz bu öğrencilerimizle, gençlerimizle her daim beraber olmaya çalışıyoruz. Mesela öğrenci kardeşlerimize biz üniversiteye giden, kazanan üniversite kardeşlerimize 3 yıldan beri başlatmış olduğumuz bir çalışma var. Üniversiteye ilk defa kazanıp Pendik'te oturan tüm üniversite öğrencilerine, yani kamu üniversitesi olabilir, özel üniversite olabilir, 2 yıllık olabilir, fakülte olabilir, hiç fark etmez. Bütün üniversite öğrencilerine eğitim yardımı yapıyoruz. 2023 senesinde 5'er bin lira eğitim yardımı yaptık.
Bu yıllık mı?
Yıllık.
Yıllık.
Yıllık bir defa yapıyoruz. 3 yıldan beri devam ediyoruz. Şu ana kadar yaklaşık 14.250 civarında öğrencimize eğitim desteği vermiş olduk. İşte dediğimiz gibi son 2023 senesinde de 5800 öğrenciye 5'er bin lira vermek suretiyle toplamda da şu ana kadar 41 milyon liralık sadece onlara eğitim desteği vermiş olduk. Ayrıca tabii onlarla her zaman beraber olmaya çalışıyoruz. Tüm okullardaki öğrenci kardeşlerimizi, mesela bizim gençlik kampımız var. Her gün bir okuldan gençlik kardeşlerimizi gençlik kampına götürüyoruz. Orada sabah kahvaltıyla başlıyorlar. İşte yürüyüş yapıyorlar, sportif faaliyetlerde bulunuyorlar, öğle yemeklerini yiyorlar, sohbet ediyorlar. İşte kültür gezileri yapıyorlar, yürüyüş yapıyorlar. Sonra tekrar onları okula bırakıyoruz. Daha sonra işte konularına göre öğrenci kardeşlerimizi kültür gezilerine götürüyoruz. Boğaz turu yaptırıyoruz, Bilişim Vadisi'ne götürüyoruz, işte Özgürlük Adası'na götürüyoruz, tarihimizde öğrenmeler anlamında. Dolayısıyla her daim onlarla beraber olmaya çalışıyoruz. Mesela biz şu anda Aslında bizim hani öğrenci gençler kardeşlerimizle ilgili asosyal olduklarıyla ilgili bir bazen eleştiri, haksız eleştiri götürebiliyoruz. Onun da aslında telafi etmek adına öğrenci genç kardeşlerimizi siyasette oy kullanmaya teşvik etmek amacıyla onlara hediyeler veriyoruz. Mesela biz Pendik'teki tüm öğrenci genç kardeşlerimize termos dağıtımı gerçekleştirdik. Aslında bunu 3 aşama olarak yaptık. Birincisi sağlıklı beslenmesine katkı sunuyoruz, ekonomisine katkı sunmaya çalışıyoruz ve çevre duyarlılığından dolayı bu genç kardeşlerimize bu hediyeyi veriyoruz. Şu anda mesela yine onları ziyaret ederekten siyasette uğraşmalarını teşvik etmeye çalışıyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu desteklerimiz devam edecek. Genç kardeşlerimizin, öğrenci kardeşlerimizin daha doğrusu bizden en fazla talep ettikleri konu kütüphane konusu. Pendik'te sadece bu 5 yıllık süre zarfında 11 tane kütüphane yaptık. Ve her mahalleye inşallah önümüzdeki dönemde kütüphane sayısını arttırmak suretiyle çok görüyor, müthiş görüyor.
Rağbet görüyor mu?
Mesela şu anda biz yeni konsept bir çalışma başlattık Esra Hanım. Kaynarca mahallemizde
Yani şöyle bir inanışımız var, şöyle bir ön kabulümüz var ya gençlerle ilgili. Gençler bilgisayarın başında oturuyorlar, oradan da kalkmıyorlar değil ama artık bu kütüphane kültürü geri mi geliyor?
kesinlikle öyle bir şey yok.
Yani çünkü ben bir sürü birçok ilçede görüyorum bunu.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Yeni kütüphaneler görüyorum ve
Kesinlikle öyle bir şey yok. Bakın biz şimdi Yeni Nesil Yaşam Merkezi diye bir konsepte yeni bir hizmet alanı açtık. Yaklaşık 12 bin metrekare kapalı alan olan altında otoparkı var. Yarı olimpik yüzme havuzu var. Aynı anda 500-600 civarında öğrencinin ders çalışabileceği bir kütüphane var. Üst katında kitap kafesi var. Çayı, kahvesi, keki bedava. Çocuk kütüphanesi var, fitness salonu var.
ikramlar da var.
Hepsi var. Bowling salonu var, gelecek merkezi var, espor merkezi var. Green Box odaları var. Robotik kodlama atölyelerimiz var. Efendim yukarıda basket, voleybol sahasında olduğu bir alan var. Bowling salonu var. Burada öğrenci, yani bir aile 7'den 77'ye girdiği zaman tüm fonksiyonları faydalanabilecek alanda faaliyet gösterebilecekleri bir fonksiyonları var. Şimdi bunu çok talep gördü. Şu anda inanın, yani tabii bunları herkesi talep edeni oraya alamıyoruz. Şu anda 7000 civarında sırada bekleyen şey var. Vatandaşımız var, öğrenci kardeşimiz var. Bugün mesela ben Kurtköy mahallemizde yeni bir kütüphane açılışı yaptım. Oradan buraya geliyorum.
Kurtköy en kalabalık mahallelerden galiba değil mi?
Mahallelerden bir tane, eski mahallelerimizden bir tanesi.
Eski mahalle.
Orada mesela şimdi bir de Kültür Sokağı açtık orada. Kültür Sokağı'nda şöyle bir özelliği var. Arkadaşlarımızın söylediği, ifade ettikleri, Türkiye'de ilk olduğunu ifade ediyorlar. Kültür Sokağımızda bir de standlar açtık orada. Özel sabit standlar açtık. Bu standlarda kim ne yapıyor? Kadınlarımız el emeğiyle ürettikleri ürünleri sattıkları standlar oluşturduk orada. Şu anda onun da açılışını yaptık bugün. Ve orada kadın kardeşlerimizin hem ekonomilerine katkı sunmaya çalışıyoruz, hem uğraşlarını hem de sanatlarını geliştirmelerine imkan sağlıyoruz. Yine bugün tabii yarın da Dünya Kadınlar Günü, sizlerin de Kadınlar Günü'nüzü tebrik ediyoruz. Pendik'te yine bir festival başlangıcı açılışı yaptık. Yaşam ve Kadın Festivali başladık. Orada da yine ilçemizin ve diğer illerden gelen el emeğiyle üretilen sanatsal ürünlerin satıldığı bir festivalimiz de şu anda açılışa başladı.
Sanıyorum son bir dakikaya giriyoruz. O yüzden şunu da sorayım ben. Bu son bir dakikaya nasıl sığdıracağız bilmiyorum ama şimdi İstanbulluların tabii en büyük ihtiyacı nefes alacak alanlar. Şimdi Pendik gibi hızla büyüyen, gelişen yeni konutların olduğu alanda da siz bu konuda ne yapıyorsunuz? Yeşil alanların artırılması için yani yeni rekreasyon alanları gibi projeleriniz olacak.
Esra Hanım, hakikaten bu önemli bir konu oldu. İddialıyım bu konuda. Herhalde İstanbul'da belediyeler arasında yeşil alan konusunda en fazla yeşil alan üreten belediyelerden bir tanesiyiz. Şu anda 5 yıllık süre zarfında Pendik'te 1 milyon 254 bin metrekarelik yeşil alan kazandırdık. Ve kişi başına düşen yeşil alan miktarı 7.21 metrekareye çıkardık. Burada Millet Bahçesi 7.21 metrekare kişi başına düşen.
7 nokta. İstanbul ortalaması 1 gibi galiba, değil mi? 1 metrekare gibi.
İşte söylemeyeyim ben onu, şimdi siyaset olmuş olur.
Öyle.
<laughs> Söylemeyeyim.
Evet, ortalama. Evet.
Kesinlikle şu anda mesela
Son iki cümlenizi alayım ama bu başlıkta yönetmenim uyarıyor.
bizim Pendik Korusu diye bir korumuz var. Yeni açtık, 173 metrekarelik bir alanda. Burada doğal bitki örtüsünün korunduğu, 10.000 ağacın, doğal ağacın olduğu, piknik alanı, kafenin olduğu, yürüyüş alanlarının olduğu, 5 kişilik amfiteyatronun olduğu, otoparkın içinde olduğu bir tesis şu anda o kadar ilgi görüyor ki bunun sayılarını artırmaya çalışıyoruz. İnşallah merkez bölgemizde de bundan bir tane yapmak suretiyle vatandaşlarımızın rahat nefes almalarına imkan sağlamış olacağız. Pendik'te biz 43 tane yeşil alan oluşturduk. Sadece yol güzergahlarında 137 bin metrekarelik yeşil koridor oluşturduk ki vatandaşlarımızın sağlıklı nefes almalarına katkı sunmaya çalışıyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olunuz. Tekrar hayırlı olsun diyeyim. Yeni dönem için adaylığınız.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Efendim bugün de yerel seçim 2024'ün sonuna geldik böylece. Yarın akşam yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın, Habertürk'te kalın.